Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz on iki adet, seramik kahve, fincan seti, iki yüz seksen beş lira. Meyve, suyu bardağı seti, iki yüz yirmi altı lira. Hamur, yoğurma matı, seksen lira. Renk parmak arası terlik, yüz seksen beş lira. H, çiçeği yirmi dört parça porselen, yemek takımı, dokuz yüz doksan dokuz lira. Kütahya, porselen altı kişilik yirmi dört parça, altın fileli yemek takımı, bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Külü, dama desenli baharatlık seti, iki yüz otuz beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kili, mega boyun ve bakliyat, saklama kabı, yüz doksan dokuz lira. iki adet, tartı kalıbı fırın tepsisi, iki yüz yirmi bir lira. dört adet, yemek tabağı siyah, çizgili alt yan tabak, üç yüz elli lira. dört adet, seramik yemek tabakları, beş yüz yetmiş lira. Granit, sık dilimli kek kalıbı, iki yüz altmış beş lira. Kationik, dört mevsim yorgan, beş yüz elli lira. Çok amaçlı beyaz M D F dolap, bin yüz lira. Gülsan, altı parça cam kapaklı tencere seti, bin yirmi dokuz lira. Porlat, yedi parça yeşil tencere takımı, iki bin sekiz yüz altmış dokuz lira. bir adet, cam kapaklı yapışmaz tava, üç yüz elli lira. Bayan spor giyim sütyen ve kilot, yüz yirmi sekiz lira. on iki santim, boyutunda altı kişilik çorba kaşığı, üç yüz seksen lira. Sarı, saklama kabı seti toplamı, iki yüz on beş lira. kırk santim, boyutunda altın kulplu madala motifli metal tepsi, iki yüz lira. Dekorasyon okaliptüs bitkileri, iki yüz on beş lira. iki adet, şık baharat seti, iki yüz otuz dokuz lira. üç adet, döküm tencere seti, bin dört yüz elli lira. Karaca, on beş parça tencere seti, iki bin yüz lira. Beşli, banyo seti siyah granit gold detaylı, iki yüz yirmi lira. bir adet, giysi yorgan saklama çantası, yüz lira. Taç mikrofiber çift kişilik yorgan dört yüz doksan bir lira. Sani, yüz kırk ekran dört K Ultra H D Smart L E D T V, on bin yüz yirmi lira. Polar, bebek battaniyesi, yüz doksan sekiz lira. dört adet, sevimli çift kedi baskılı yastık kırlent kılıfı, iki yüz altmış lira. Bonera, saklama kabı üçlü set, iki yüz on lira. Döküm, pası tencere yirmi dört santim boyutunda, dört yüz lira. altı parça, özel Kütahya serisi sunum tabak, iki yüz yirmi lira. İkili dikdörtgen, kararmaz gümüş tepsi, yüz otuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
altı adet, seramik kare servis tabağı, iki yüz doksan lira. Emir, çelik otuz parça çatal kaşık takımı, üç yüz yirmi lira. Gold, on iki parça altı kişilik siyah çay takımı, iki yüz seksen lira. üç bölme, sunumluk, yüz kırk dokuz lira. Kili, on litre çizgili patates soğan saklama kabı, iki yüz elli dokuz lira. Çiçek, desenli kırlent kılıfları tanesi, yetmiş iki lira. Zarif, seramik kahve kupa, yüz otuz lira. E yapımı saklama sepetleri, doksan beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dörtlü, standlı kapaklı baharat takımı, yüz beş lira. Döküm, granit bazlama gözleme ızgara tavası, yüz kırk dokuz lira. Arzum, seramik tabanlı ütü üç yıl garantili, altı yüz doksan beş lira. altı parça, çelik tencere seti, bin yüz lira. Kadın omuz çantası, iki yüz otuz dört lira. Güçlü, gold salata kayık kase seti, dört yüz lira. İkili kesme tahtası, yüz yirmi lira. Çok fonksiyonlu, mutfak sebze kesici, iki yüz yirmi beş lira. yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin yüz lira. Metal mutfak rafı, sekiz yüz otuz lira. on ikili dikdörtgen, saklama kabı seti, yüz doksan dokuz lira. altı parça, omlet set beş yüz doksan lira. Metal, ekmek kutusu saklama kutusu, beş yüz on lira. Emsan, son bone fırın kabı yirmi sekiz santim boyutunda, beş yüz on beş lira. Emsan çaydanlık takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Emsan, sırça termos bir nokta üç litre kapasiteli, iki yüz elli lira. Cam şekerlik, yüz altmış dokuz lira. Kelebek baskılı çarşaf seti, iki yüz elli lira. Dörtlü standlı kapaklı baharatlık, elli lira. Kız bebek kıyafet elbise seti, iki yüz yirmi beş lira. Plastik üçlü kavanoz takımı, yüz on lira. Dörtlü pasta tabağı, yüz altmış yedi lira. Güzlü, beli lastikli erkek bebek eşofman altlık, yüz seksen lira. Çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz doksan dokuz lira. altı kişilik porselen servis tabak takımı, altı yüz lira. altı kişilik fincan takımı, üç yüz elli lira. on iki parça dört kişilik yemek takımı, sekiz yüz elli lira. üç katlı dekoratif, metal sebze meyve sepeti, iki yüz kırk dokuz lira. Çorba kasesi, yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
altı kişilik porselen, pasta tabağı servis seti, beş yüz lira. Kahve yanı, sunumluk kase, yüz otuz lira. İkili porselen, kahve fincan takımı, iki yüz lira. Sıvı yağdanlık, şişesi seti, üç yüz elli lira. on parça çelik tencere seti, bin dokuz yüz doksan sekiz lira. Kadın fileli günlük ayakkabı, üç yüz elli lira. Çok amaçlı altı katlı bez, ayakkabılık dolap, üç yüz seksen lira. Seramik baharat seti, iki yüz elli lira. on iki parça altı kişilik fincan takımı, üç yüz on lira. Dijital, yıkanabilir kaymaz tabanlı mutfak halısı, iki yüz doksan dokuz lira. Saf, pamuklu şık kanepe örtüsü, iki yüz seksen lira. Çok amaçlı, mutfak dolabı, iki bin beş yüz lira. Çok amaçlı katlı raf düzenleyici, yüz on beş lira. Çiçek desenli nevresim yastık kılıfı, üç yüz on beş lira. Kili minika boncuklu tuzlu biberlik, otuz beş lira. yedi parça, standlı baharat takımı, yüz seksen lira. Arzum tost makinesi, iki yıl garantili, sekiz yüz elli lira. yedi parça porselen baharat takımı, iki yüz on lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa takımı, toplam iki yüz elli beş lira. Hasır, sepeti çok amaçlı organizer tanesi, yetmiş beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.